Hastanenin kapısına kar doldu. Gafil düştüm yüreğime dert oldu. Anam hastaneye ben de yatmazdım. Hastanenin kapıları yurt oldu. Anam hastaneye ben de yatmazdım. Hastanenin kapıları yurt oldu. Açma pencereyi girmesin yerler. Bugün efkarlıyım bilmesin eller. Köyüme varınca veremli derler. Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Köyüme varınca kanserli derler. Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Merdivenden çıktım yan basa basa, kurudu ciğerim kan kusa kusa. Biliyorum anam ömrüm çok kısa. Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Biliyorum anam ömrüm çok kısa. Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Cebimde kalmadı artık metelik. Sorma anam sorma ciğerim delik. Ağzımdan geliyor kan bölük bölük. Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Ağzımdan geliyor kan bölük bölük. Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Mezarım üstünde yayılan koyun. Gelin komşularım elbisem soyun.
Yavrular gelmeden kabire koyun. Ölüm ver Allah'ım, ayrılık verme. Sevdiğim gelmeden kabire koyun. Ölüm ver Allah'ım, ayrılık verme. Allah kimseye ayrılık vermesin.
Dur bakalım.